Merhaba, ben Evrim.
Ben Gizem.
Laklak'a hoş geldiniz. Yeni bir...
iki bin <laughs> iki bin yirmi beş ilk yarı değerlendirmesiyle karşınızdayız.
<laughs> Hiç, hiç hazır değilim buna. Buna hiç hazır değilim.
<laughs> Yani bakalım.
Sen hazır mısın?
Bakalım eh, az biraz. Bakalım hayal kırıklıklarımız mı olmuş, hedeflerimiz nelermiş, neresindeyiz?
Fazlasıyla.
Böyle kalıp bazı sorular vardı.
Hı hı.
Arasından işimize gelen <laughs> birkaçını toparlayıp onunla ilgili böyle hoş bir sohbet etmek istedik.
İlk ayın de, ilk altı ayın değerlendirmesi aslında değil mi?
Evet.
Evet, okurlar tarafından sıkça yapılan bir şey bu.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Tamam.
Hazırsan ilk sorumuz geliyor.
Gelsin.
iki bin yirmi beş ilk yarıda okuyup en sevdiğin kitapları alalım lütfen.
Yani tek kitap mı, iki kitap mı söyleyeyim? Var mı öyle bir kısıtlama?
Oo, beş on da olur.
Ne diyorsun? Yok canım, öyle olur mu?
Kararsız kalıp olmaz mı? Bakayım üç, altı, dokuz. <laughs>
Ne kadar e, <laughs> seçici olduğumuzu buradan <laughs> anlayabilirsiniz.
Ay çok. Ay ama ben çok kararsız bir insanım, bilen bilir.
Evet, ben böyle biri olur, iki olur mu derken dokuz kitap birden.
<laughs> Ama ne diyoruz mesela ay içerisinde atıyorum ortalama on kitap okuyoruz. En beğendiklerimizi seçerken iki diyoruz. Hani ortalama yükseldikçe, hani okuduğun kitap sayısı arttıkça üç dört yapabiliriz derken şimdi altı aylık değerlendirmede iki çok az olur. Arttır biraz lütfen. Çok zordayım şu an.
O kadar mı?
Zordayım.
Aa, yok yok. Yani birinci sırada Mine Söğüt Deli Kadın Hikayeleri söyleyeceğim.
Wow.
Kesinlikle e, Mine Söğüt'e biraz arada verdik farkındaysan.
Evet.
E, bu bana iyi bir hatırlatma olsun. Deli Kadın Hikayeleri çok etkileyiciydi. Adından belli zaten. Mine Söğüt'ün kalemiyle beraber o kadın hikayelerinin bir araya gelmesi gerçekten okuduğum zaman da çok beğenmiştim.
Evet.
E, sanırım en beğendiğim Mine Söğüt kitaplarından biri benim. E,
Benim de sanırım enler arasına girebilirdi ama ben onu bu sene içerisinde okumadığım için değerlendirmeye alamadım aynen.
Sen geçen sene okumuştun. Evet evet. Ben bu sene okudum. Birinci sırada onu söyleyebilirim. Sonra Geri Verilen Kız adlı yeni okuduğum kitap var biliyorsun.
Hmm.
Ee, onu ikinci sıraya ekleyebilirim. Ee, onun dışında da bir de Mahir Ünsal Eriş'e ekleyeyim. Bu ay okumalarım arasındaydı. Ee, Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde adlı e, öykü kitabını aynen hani üçüncü olarak da onu hani böyle öykü kitabı da araya sıkıştırayım.
Aa. Gerçekten mi? Ay çok merak ettiğim bir kitap.
Gerçi e, Deli Kadın Hikayeleri de öyküydü ama e, bu üçünü söyleyebilirim.
Hı hı.
Daha fazla isteme yani, o kadar yok yok daha çıkmaz.
Evet. Ya eskilerden bir Mine Söğüt çıktı.
Hı hı.
Acaba böyle hani diyorsun ya bir es verince böyle içerik biraz kayboluyor. Arada çok bayıldığın kitaplar sanki oldu. Üç mü?
Yani sevdiğim kitaplar oldu bak, işte Utanç sevdim, hani Yuha'yı okuduk, o güzeldi falan ama en deyince bana bir yer aşmış olmaz.
Vallahi mı kalacağız mı üçte? Evet. Evet.
Evet, çok güzel kitaplar okudum ama hani en beğendiğin deyince böyle diğerlerini direkt e, geride bırakması lazım.
Doğru. Evet.
O
Senin o konuda evet daha net çizgilerin var hani o değerlendirme konusunda yani.
ben çizgilerim.
Evet. <laughs> Yani benim, e, benim bayağı bir şey olacak.
Sen de?
Yani öyküden gireceğim ben de. Melisa Kesmez, Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz.
Tamam. Ay evet, evet çok güzel.
Tabii ki bu yıl ayrıca ilk okuduğum kitap olmuş kendisi.
Öyle mi?
Öykü kitabı.
Hmm.
Evet, çok tatlıydı. Zaten böyle bir yayıla yayıla bu şey yapa yapa, e, çok içten bir şekilde anlatmıştık, onu değerlendirmiştik. Yuhua'dan Yaşamayı aldım kesinlikle.
Sen onu almalıydın, doğru.
Evet, yani bir günde bana kendini yaldır yaldır okutan bir kitap olmuştu. Callum Wilson'dan Kalpsizler artı bir.
Hmm.
Sen de okumuştun biliyorsun.
Hı hı. Evet, çok güzeldi.
Çok derin, çok güzel bir hikayesi vardı.
Çok güzeldi.
Onu aldım. Bu bir tane dokuz yazarlı Garip Çok Garip vardı.
Aa evet, çok etkilenmiştim.
Öykü kitabı olarak yine evet, ben aslında, e, bu sene, e, benim için bazı ilkleri yaşıyorum bu programla birlikte.
Hı hı.
Hani benim daha çok böyle işte polisiye, e, işte Stephen King ayarı böyle bir hafif, e, korku unsurları böyle araya, e, kaptırılmış, işte, e, Agatha Christie gibi daha çok, Adam Fawer gibiydi daha çok okuduğum kitaplar. Ama bu sene böyle daha böyle çeşitlendirerek farklı bir, e, arayış içinde olduğum için o yüzden de belki evet kesinlikle.
Edebi zevki de yoğunlaştığın bir şey oldu.
E, o da keşfettiğim, e, ve çok hoşuma giden bir şey olduğu için. O yüzden böyle biraz oradan biraz buradan, mesela Şermin Yaşar biri daha var. Yine o çok tatlı gelmişti.
Hmm, evet.
Aylin Balboa, Bu Hikaye Senden Uzun Osman. Kesinlikle bu listeye almam gereken olmazsa olmazım yine.
Siz de okuyor. <laughs>
Mutlaka okuyun, yalvarıyorum. E, aynen.
Yoklama alacaksın yakında. <laughs>
E, bunlar bari daha fazla şey yapmayayım. <laughs>
Yazılı var görüyorum yani, yazmış, daha fazlası var ama yok yok söyle ya. Yani mesela Şermin Yaşar'dan ben de işte Kalk Yerine Yat okumuştum bu e, sene içinde.
Evet. Hı hı.
Evet güzeldi hani ama ilk değil yani o, o şeyde değil.
Evet.
Ama çok güzel kitaplar.
Belki de.
Ben böyle çizgi romanı ayrı bir şey gibi, sınıf gibi düşündüm. Hani o sınıfta evet Kalpsizler benim de e, en en beğendiğim.
Hı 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 hı. Evet. Değil mi? Bir de Seçilmiş vardı.
Seçilmiş de çok güzeldi.
Lowry'nin. Hı hı.
Aynen öyle. Ee, sonra şeyle ilgili olan neydi? Kumdan Kale. Yok, Kumdan Kale değildi. Ee, AIDS'le ilgili
Onu sen yeni aldın. Ha ha ha. Haplar. Mavi haplar.
Mavi Haplar. Mavi Haplar. Ee, o da çok güzeldi ama hani çizgi romanı ayrı bir yere alırız gibi düşündüm ben.
Anladım.
Ama e, evet Kalpsizlere kesinlikle ben de katılıyorum.
Değil mi? Keyifle artı birlerimiz de vardı kesinlikle.
Evet güzel.
Okey, hazırsak ikinci soruya geçiyoruz.
Zor sorma.
<laughs> Hayal kırıklığına uğratan kitap bu senin.
<laughs> Yalan dolan.
Aa bak direkt çok net.
Direkt direkt direkt.
Ya.
Direkt yalan dolan benim yani.
Aksi beklenmez.
<laughs> Yalan dolan çok böyle büyük bir hevesle almış. Ama ben beklediğim şeye ulaşamadım yani.
Hı hı.
Ne merak unsuru olarak ki hani kitapta hiçbir zaman onu aramam aslında biliyorsun. Ne edebi taraftan beni içine alamamıştı yani. Çok, çok zor ilerlemedi ama hayal kırıklığına net uğradım.
Evet.
Net uğradım.
Yani ben hayal kırıklıklarımı yazarlar ve, e, kitaplarının tümü <laughs> olarak Değerlendirmem gerekirse kesinlikle.
Hayır, bu soruya sen cevap verme.
Ah!
Lütfen bu soruya sen cevap verme. Şu an anladım yani.
Ama biri daha var. <laughs> Maalesef iki yazar diyeyim. Han Kang ve Jean-Louis Fournier demek istiyorum. Yani Han Kang'ın e, haddim olmayarak inanılmaz derecede çekiştire çekiştire uzatmaları. E, Fournier'in yani anekdotlarının beni baymasıyla geçen e, bir <laughs> bu, bu kitap şeyimde evet bir vallahi gelsin.
Hmm. Linç geliyor. Linç geliyor şu an sana. <laughs>
Yani herkesin kesinlikle e, saygı duyuyorum zevkine, e, keyfine. Ama yani defalarca e, kesinlikle.
Başta ben olmak üzere.
Ama defalarca fırsat vermeme rağmen maalesef iki yazar da beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. Benim zevkime ı-ı, yok, ikisine de e, tövbeliyim önümüzdeki e, yarıda diyebilirim.
Olmadı. Han Kang'ı çok beklemiyordum. Ama diğer yanıt sen ışığa, ışığı almış.
Evet, değil mi? Evet, evet, evet. O barizdi.
Kısmet.
<laughs> Ve hedeflerimizin neresindeyiz?
Ay ben bu soruya yanıt vermek istemiyorum.
<laughs> Düşük mü gitti?
<laughs> Yani hedeflerimin çok altındayım. seksen kitap hedefi koymuştum kendime. Şu an yirmi sekizdeyim. Çizgi romanları buna dahil etmiyorum.
Hı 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 hı.
yirmi sekiz otuz arası bir yerdeyim böyle şu an, hani iki kitabım elimde, ikisi de böyle yarım yarım bitmek üzere falan.
Hı hı.
Öyle bakarsan bir on kitap gerisinde oluyorum.
Evet. Romanlara çok ağırlık verdiğin ve böyle o Hükümenoğlu'nun hatırlıyorum mesela bir tane böyle kalın kalın e, romanlara yer verdiğin e, aylar olmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde biraz ondan kaynaklı koşuşturmacam var, taşınma telaşı vesaire <laughs> derken
Ay, evin halini gördün zaten. Yani nereden ne yapılır, nasıl ucundan tutulur. Sağ olsun çok evden tutan var ama yine de bu şey biraz insanı yoruyor tabii. Ee, ama ilk altı ayda taşınma gibi bir durumum yoktu yani. Hani o ilk altı ayı değerlendirdiğimizde şimdi bu e, Temmuz ayında olanları çok da evet o onunla ilgili değil.
sığınamayacağım diyorsun.
Ee, bilmiyorum seçimler mi şeyler mi? E, hatırlasana ilk aylarda yani böyle işte hedeflerim ve aslında okuduklarım, hedeflerim ve okuduklarım.
Evet evet biraz öyle giden dönemler oldu.
Aynen öyle gitti. Evet yani tutar mı tutmaz. Ama ne kadar yaklaşırsam o kadar iyi hissettiriyor.
Tabii ki.
Okumadıklarımı da önümüzdeki senenin hedefine ekleyerek böyle bir yığınla gidiyor olacağım.
Ekleyerek.
Ee, o yüzden hedefimin altındayım. Sen, sen söyle.
Hadi bakalım.
Kesin üstündesin.
Ya, yani aslında haftada e, iki kitap gibi bir hedef koymuştum hani o total bir şey yerine.
Kesin üstündesin. Hmm.
O da işte yüz dört kitaba, ilk yarıda elli iki kitaba tekabül ediyor.
Hı hı.
Ben artı birlerle ayırmadım listemi. Şu an elli sekiz kitaptayım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun on yedi tanesi falan artı bir.
Hı hı.
Hatta bu notları alırken işte elli sekizden on yedi çıkartır, üstüne de uğurlu sayım olan beşi eklersek kuruluş tarihimize de geliyor gibi. <laughs> Bir espri planlamıştım ama bilmiyorum şu an.
<laughs> Kim anladı bizden başka bilmiyorum.
<laughs> Malum. Evet, evet bilemiyoruz. Bakalım. Yani hedeflere göre e, artı birler evet biraz fazlaca.
Hı hı.
E, ama yine de tatmin miyim? Tatminim listeden ötürü.
Hı, güzel. Güzel.
E, aynen iyi gidiyor gibi.
Hı hı.
İkinci yarı için e, gerçi böyle daha e, sona bıraktığım e, bahse konu kulemde kırk beş kitap olduğunu ve bunların pek çoğunun roman olduğunu e, tahmin edersek e, dolayısıyla ulaşır mıyım ulaşmaz mıyım bakalım ama şu an fena gitmediğimi düşünüyorum.
Peki şey mi yani o kırk beş kitap senin bu e, sene içinde okuyacağını düşündüğün o hedefindeki kitaplar mı?
Evet, yani orada severek aldığım, e, üst üste yığdığım kitaplar.
Hı.
Dolayısıyla o ikinci yarıda mutlaka onları okuyarak başlarım diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı, tamam. Oraya yani amacın zaten oraya eritmek ama o böyle bir taraftan da hani Aralık sonuna kadar bitecek bu liste dediğin bir liste sen.
Evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Ha, tamam tamam onu merak ettim.
Aynen.
Tebrik ederim. Yani seni tutacak gibi.
İnşallah.
Ee, güzel. Gurur duydum.
Teşekkür ederim. İkinci yarıda okumak için heyecanlandığın kitaplar listendekilerden.
Yani e, kesinlikle Hakimin Yolculuğu adlı bir seri var. Ben bu, e, bu kitap serisini böyle üçlü bir kitap kenarda bekletiyorum. E, henüz al- almadım da. Çünkü aldığım gibi başlamak istiyorum. Böyle gözümün önünde dursun istemiyorum. E, çok heyecanlıyım. O seriyi böyle çok büyük bir e, şevkle bekliyorum ama hani o üç kitabı peş peşe okumak istiyorum.
Hmm.
Araya başka bir kitap almak istemiyorum.
Çok enteresan oldu. Seninki bir üçleme, benimki üçleme değil ama yine André Aciman'ın elimde üç tane kitabı var. Adınla Çağır Beni, Bul Beni ve Enigma Varyasyonu.
Hı hı. Hı.
Bu e, yazarı da çok merak ediyorum. Böyle biraz aşk meşk olayları, daha böyle bir duygusal tarafa da geçmek istiyorum romanlarda. Dolayısıyla André Aciman benim kesinlikle ikinci yarıda okumak için heyecanlandığım bir yazar elimdeki üç kitabıyla.
Güzel. Peki şey mi? Üçünü de tek hani araya bir şey koymadan mı okumak istiyorsun yoksa gelişine göre mi?
Koyarım sanırım. Yani bu Adınla Çağır Beni ve Bul Beni sanırım biraz böyle devam kıvamında e, bir seri.
Hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Belki o ikisini peş peşe getirip araya birkaç tane aldıktan sonra Enigma var- varyasyonuna devam edebilirim. Bakalım, bir de senin çok yoğun tavsiyen üzerine Paul Link'in Peygamber'in Şarkısı'nı ona da hızla e, mutlaka arayıp alıp okuyup seninle mutlaka konuşmak istiyorum üstünde.
Ay evet. Evet. Evet evet. Bir de o var. Güzel. Hoşuma gitti kitaplar.
Beş, gözünü korkutan ikinci yarı için.
Aynı seri. Çünkü bahsettiğim kitaplar aynı zamanda böyle hepsi de kalın kalın nehir roman şeklinde.
Hmm. Oo.
Ee, aynı seri Hakimin Yolculuğu gözümü korkutan seri arasında aynı. Bir taraftan da hani hem heyecanlandırıyor hem de böyle hani dursun diye hani garantilemişim kendimi.
O yüzden hem evet.
Yine aynı seriyi söyleyebilirim.
Evet.
Onun dışında şu an kitaplığımda böyle benim gözümü korkutan hani cüsseli şey bir kitabım kalmadı.
Benim bir ansiklopedim var <laughs> biliyorsun kitaplığımda. Edgar Allan Poe'nun bütün hikayeleri. Tabii ki kendisi oldukça korkutuyor.
Hı.
Muhtemelen ayı tek kitapla kapatıyor olacağım çünkü.
Yani onu da böyle hani bölüm şey şey okuyabilirsin. Hani arada bir dönüp dönüp okusan, şimdi mesela her ay bir öykü okusan falan erimiş olur.
Belki de evet. Evet.
Aa, böylece e, şeyimi de yükseltebilir. Her ay böyle bu ay ne okuduk da koyup koyup üstüne yığıp e, bu ay yirmi sayfası bu ay diye.
Onu koyar. <laughs>
Evet, olabilir. İyi fikir.
Mantıklı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
İkinci yarı plan ve hedefler aslında az çok konuştuk gibi ama yine ekstra değinmek istediğim bir şey varsa.
Evet. Yani işte böyle bir elli kitap <laughs> kadar bir okursam e, hedefime ulaşmış oluyorum. Dediğim gibi rakam önemli değil ama işin sonunda e, ajandana yazdığın şey olduğu için biraz öyleyim.
Yine de evet.
E, yani aylık böyle işte geri kalan beş ayı düşünürsek on kitapla falan gitmem gerekiyor. Ki bu şimdiye kadar hani çok tutturabildiğim bir sayı değil.
Hı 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 hı.
E, okumayı planladığım kitaplara bakarsak e, daha hacimli kitaplar olduğu için onu tutturması pek mümkün değil. O yüzden hani böyle ben yine ayda bir altı yedinin altına düşmeden, hani ortalama onun altına düşmeden, çok geride kalmadan, hani önümüzdeki seneye çok yığın bir kitap bırakmadan öyle devam etmeyi planlıyorum.
Hı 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 hı. Evet. Aynen. Ya ay ayda on dediğin gibi bir de şimdi e, okumak için heyecanlandığın kitapların hacminden de bahsettik.
Var mı başka bir önerin? Olabilecek bir şey yok sanki. Evet.
Dolayısıyla hani bir az biraz göz korkutmuyor değil.
Değil.
E, dolayısıyla umuyorum yani benim de yine e, geçtiğimiz altı ay olduğu gibi ay, haftada iki kitap gibi bir hedefim var. E, artı birim de hiç kalmadı elimde, kulemde şu an.
Benden ödünç alabilirsin.
Bakalım. Bakalım neler olacak. Evet, sen bu aralar bayağı bir alışverişlerinde yer verdin.
Bunu benden ödünç al.
Bakalım sen okudukça, okudukça mutlaka mutlaka hepsi de birbirinden güzel gözüküyor.
Ay, kendini bilmezlik. <laughs> Değil.
Ah, değil mi?
<laughs> Değil.
Yanıltanlar mı oldu? Kumdan kale mi mesela?
Evet, evet, evet. Evet.
<laughs> Neyse bunu e, ay değerlendirmesinde ayrıca açarız.
<laughs> Bahsedeceğim, bahsedeceğim. Peki siz hedeflerinizin neresindesiniz? Biz biraz işimize gelen soruları çektik aralarından, değil mi?
Evet, öyle oldu.
Daha e, yorucu sorular da var. E, benzer sorulara yanıt vermenizi aşağıda yorumlarda bizimle olmanızı isteriz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, sevgiler.